Lozan Barış Antlaşması'nın sonuçları. Öncelikle bu anlaşma ile Birinci Dünya Savaşı sona ermiştir. Kim açısından? Türk tarafı açısından. Yani Osmanlı Devleti veya Türk milleti açısından Birinci Dünya Savaşı Lozan Barış Antlaşması'yla sona ermiştir. İkinci olarak Türk Milli Mücadelesi resmen sona ermiştir. Türk Milli Mücadelesi resmen sona ermiştir. Fiilen neyle sona ermişti? Yani askeri operasyonlar, askeri çatışmalar neyle sona ermişti? Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla, Lozan Barış Antlaşması'yla resmen milli mücadele sona ermiştir. Evet, bir diğer özelliği Türk Milli Mücadelesi bu anlaşma ile zaferini resmileştirmiştir. Yani bu mücadele, bu anlaşma ile resmen başarıya ulaşmıştır. Lozan Barış Antlaşması bunun tescilidir. Peki o dönemde sömürgeleştirilmiş, işgal altında olmuş bir sürü ülke vardı. Hindistan, Cezayir, Mısır ve benzer ülkeler. İşte bu anlaşma esir milletlere örnek olmuştur. Onlar da bağımsızlık hareketlerine Lozan'dan esinlenerek girişmişlerdir. Diyoruz ki esir milletlere örnek olmuştur. Evet, ülke içerisinde ise milli mücadele sona erdiği için ciddi bir inkılap hamlesi başlayacaktır Lozan'dan sonra. İç politikada inkılap hamlesi başlatılacaktır. Lozan'dan sonra inkılap süreci başlayacaktır.